Çingeneyiz kızım, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Şimdi üçüncü rota Burgaz Adası'na gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Burgazada'dayız. Bugün bütün adalar kalabalık herhalde. Hangisine gidersem gideyim hepsi kalabalık olacaktı. Oluk oluk insan akıyor bugün. Ama güzel, sonuçta bayram. Hem de gençlik ve spor bayramı, süper. Neredeyse denize bile masa atacaklarmış da biz geçemeyecekmişiz. Balık yemek için anladığım kadarıyla herkes Burgazada'ya geliyor. Her adanın farklı bir kafası var. Süper, süper, oley. Her gün keşke müzik olsa, bando olsa. Harika. En sevdiğim bayram Gençlik ve Spor Bayramı'ymış. Bugün bunu anladım. Çünkü neden olmasın da. Yalamayı özlemişim gerçekten. Herkes yalamaya başlamıştı zaten. Ben bulana kadar. Bulur bulmaz ben de başladım hemen yalamaya. Yalamadan olmuyor gerçekten. Değil mi aşkım? Erik de var buralarda. İçim dışım erik oldu gerçekten. Patikalar var aşağıda. Bakacağım oraya. İsterse timsah çıksın. Korkmuyoruz. Korkusuzuz. Allah bizi böyle yaratmış. Ne yapalım ne yapalım. Ay! Kediymiş bu. Aşağıda plaj var, koy var ama oraya keçi değilseniz inemiyorsunuz arkadaşlar. Zaten kaktüsler maktüsler de var. İnemezsiniz. Kaktüsler burada güvenlik görevlisi gibi. Güneş enerjisiyle çalışıyoruz biz. Ne olmuş çingeneysek? Hava çok güzel, orman çok güzel, ada çok güzel, kuşlar çok güzel, biz çok güzeliz.
Mola bitti. İhtiyaç molası. Tepelere doğru çıkıyoruz. Şöyle uçurumdayız arkadaşlar. Neden? Manyağız çünkü biz. Kartal gördüm. Bakın kartala. Süper değil mi? Böyle aşağısı. Düşersek yeni bölüm yok. <laughs> Hiç kimse kıpırdamasın, ani hareket yapmasın. Önümüze bir şey çıkmasın. Çünkü zirveler hepimizin. En ufak bir dikkatsizliğimize bakıyor. Şöyle tekrar hatırlatmak gerekirse yolumuzda kardeşlerimiz var. Zor bir yol ama bütün zorlukların üstesinden gelebilecek güce sahibiz. Evelallah arkamızda bıraktığımız yol, haç yolculuğumuz devam ediyor. Kelebekler var. Yol biraz daha rahatladı. Bakalım uçurumdan aşağısı böyle. Devam ediyoruz. Allah'ımıza ekstrem sporları ne kadar çok sevdiğimizi göstermek bugün buradaki amacımız. Ayakkabım çıkıyor mu bu yol ya? Çok uygun değil açıkçası. Yüksek tabanlı spor ayakkabı. Hani normal yolda bile bazen bileğim burkuluyor. Yol iyice daraldı. Çıkamazsak aşağı dönmesi de çok zor olacak. Ay tıkandı yol. Tüh. Allah'ım yardım et. Şuradan şöyle kıyım kıyım ilerlememize izin veriyor yol. Yukarı doğru kıvrıldık. Yol sürekli daralıyor. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Sen yardım et ya Rabbim Allah'ım. Ah yola çıktık neyse ki. Sarı çiçekler daha da devam ediyor bu tarafa doğru. Bir mucize gerçekleşti şu an. O yol daha da devam ediyordu. Ama bana bu kadarı yetti gerçekten. Arazi yolundan yukarıya devam ediyorum. Bu kadar gerilim enough. Sevdim Burgaz'ı. Yürümek için, kafa dağıtmak için çok iyi. Eğer oradan gelseydim patikadan, şimdi buradan çıkmış olacaktım. Şimdi bu patikadan devam edeceğim o zaman. Şimdi biraz daha güç topladım. <laughs> Hazırsanız patikanın devam eden bölgesinden ilerlemeye devam ediyoruz. Burada aşk yaşıyorlar. Biz yine uçurum kenarındayız. Tek bir tökezleme hareketine bakar yani denize yuvarlanmam. Devam ediyoruz yolculuğumuza.
Herkes sotede sevişiyor. Alem yapıyor. Biz de ada turu yapıyoruz. Kamp sandalyenizi alıp o uçurum <laughs> kenarından geçerseniz eğer ada size böyle bir güzellik sunuyor. Matınızla, kamp sandalyenizle, piknik örtünüzle buraya gelebilir, burada soluklanabilirsiniz. Yaşamın kıyısında geziyoruz. Uçak modundayız. Bakın uçurumun kenarısındayız. Yolumuzda çalılar var. Aa, bakın kaçmadı martı. Süpersin martı. Harikasın bebeğim. Çok güzel. Belki de yavruları var burada. Bilemiyoruz. Biz devam ediyoruz. Tel örgüler var. Burası bizi bir yere çıkartacak mı? Kaymasan bari. Yol zorlaştı. Ay! Ay bakın. Şuradan kurtuldum. Uçurumun kenarından uzaklaştık. Aa! Aa! Ay Allah kahretsin. Korkmayacaktım hani ben. <laughs> Çok rahatız, çok çok. Çok rahatız, çok çok. Travesti neşesi yükleniyor. Hışırtılardan korkuyoruz biz. Hani görmediğimiz bir şeyden korkuyoruz. Anladın mı? Görsek o şeyi korkmayacağız. Komodo ejderi bile olsa sıçarım ağzına. Hiç şakam yok. Alırım böyle, savururum. Benim dilim daha zehirli. <laughs> Onun dilinden. <laughs> Komodo ejderinin hiç acıması yok. Benim hele hiç acımam yok. <laughs> Ya hışırtıdan herkes korkar. <laughs> Şuradaki koya gidiyoruz. Ada halkı yardım da sever. Yadırgayıcı da değil. İnsancıllar. Çünkü neden? Doğaya yakınlar. İnsanlıklarını unutmamışlar. Bunun üzerine düşünün biraz. Doğaya yakın olan insanlığa da yakındır. Doğadan koptukça insanlıktan da koparsın. O yüzden ben sürekli her videoda altını çiziyorum. Parkların, bahçelerin. Arkadaşlar burası Madame Martha Koyu. Burada böyle güzel bir işletme var. İleride de bir güzel bir burun var. Kumsaldayız. Kumsaldan ilerliyoruz. Hava çok sıcak. Yani herkes sezonu açmış durumda. Pırıl pırıl, şıkır şıkır. Arkamızda bıraktığımız her şey çok güzel. Buraya da gelinir alternatif olarak. Kitap okuyan insanlar var. Burada çadırlar var. Burası böyle. Karabataklar var. Güneşleniyorlar. Burada piknik yapabilirsiniz mesela.
Piknik. Ben bugün buraya bikinimle gelmediğim için gerçekten pişman oldum. Yani bu tabloyu gördükten sonra. Burgazada'da çok büyük travmalarım var. En son geldiğimde bir yamaca çıktık, bir patikaya. Patika şöyle bir eğimi varmış patikanın. Diğer koya geçemedik, aşağıda inemedik, geri de dönemedik. Öyle bir matematiği vardı patikanın. Mecbur yukarı tırmanmak zorunda kaldık. Arkadaşım delirdi yani o esnada. Hareket de edemedi. Bir kayanın kovuğuna sığındı. Ben de yamaca çıktım. Ama aşağı inemiyorum. Aşağı insem imkanı yok yani, kafamı kayalıklara çarpmadan suya düşmem. Yukarı çıkayım da dedim. Yukarısını yol zannediyorum. Yoldan geçen birilerinden yardım isterim. Ayağımda sandaletler var. Sandaletler kayıyor toprakta. Sandaletleri atayım dedim. Güneş toprağı kızdırmış. Bu defa toprak ayaklarımı yakıyor. Yani yukarıya böyle bir dik yamaç var. Nereden baksan beş yüz metrelik. Çalılar var. Çalıları tutunarak yukarıya çıkıyorum. Tuttuğum çalı elimde kalıyor. Sahil güvenlik, polis, molis bir şeyler arıyorum, itfaiye. Kadın telefonda ya pardon sesinizi alamıyorum, siz kız mısınız erkek misiniz diyor. Düşün yani, hani transların yaşadığı sorunları düşün. Uçurumun kenarında mahsur kalmışsın. Sana yardım edecek insan, insan değil hani. İnsanlara huzur vermek istiyorsanız o ne giymiş, bu kaç kiloymuş, erkek miymiş, kız mıymış diyeceğinize açın iki sayfa kitap okuyun metroda, otobüste. En azından hem siz huzur bulurken insanlara da huzur verirsiniz. Kim doğduysa iyi ki doğdu. <laughs> Vay. <laughs> Hanginiz doğdunuz? Süper. Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ay rüzgar da esiyor, söylüyor sürekli.
Çok sağ olun.
Üfle hemen. <laughs> Süper.
Çok teşekkürler.
İyi günler. <laughs> İşte mutluluk bu kadar. İnsanlara enerji vermek, yardım etmek çok güzel. Bak, ben o hayvanı sevmiyorum. Ben bu hayvanı sevmiyorum demek yerine her canlıdan öğrenebilecek neyim var benim diye kendinize sormanız ve o canlıların güçlü yönlerini kendinize entegre etmeniz sizin yararınıza olur yani. Hayatta kalma mücadelesi sonuçta bu. Anlıyor musun tatlım?
Asla tahmin etmemiştim. Arılar dolaşıyor etrafımda. Kalpazankaya'da bana diyor, siz aşağı nasıl indiniz diyor. Ben de diyorum ki biz aşağı inmedik. Yukarı çıktık. Arkadaşım aşağıda kaldı. Sonra böyle itfaiyeciler beline ip bağlayıp aşağı indiler iki kişi. Benim yukarı çıkmama şaşırdılar tabii ki de. Arkadaşımı kurtardılar. Sahil güvenlik botuna bindirmişler. Biz o sırada çay bahçesi bulduk. Bunun laçosu da vardı. Kola mola içiyoruz hani. Kurtulmamızı kutlamışız. Ben orada can çekişiyorum diyor. Lubunyalar burada kola içiyor falan. Böyle bir anımız var yani. Bayağı ekstrem bir gündü yine o günde. İnsanları oldukları şekliyle artık kabul edin yani. İnsanları görünce hiçbir şey görmemiş gibi gülmeyin, ötekileştirmeyin yani diye anlatıyorum bu travmaları. Günün mesajı çıktı karşımıza. Bir umudum sende. Ne demek oluyor bu? Kanalıma <laughs> abone olun demek oluyor bu. Piti piti, karamela sepeti, anakonda. Özümüze dönmek için artık bir şeyler yapmak lazım. Abi biz Burgazada'ya Palmiyeler konserine gelmiştik. Hangi adayı neden seviyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Yazın. Evet arkadaşlar, ada yolculuğumuz bitti. Videoyu sonlandırmadan önce vapurda yaşadığım büyük olay anlatıyorum hemen. Şimdi gözünüzde canlandırın, tamam mı? Bir yerde oturuyorum orta sıralarda. Hemen aşağı çaprazımda da cam kenarında karşılıklı olarak bir türbanlı kadın, bir tane de kro kocası var. Adam çaktırmadan fotoğrafımı çekti. Sonra kadına verdi. Kadın da fotoğrafı büyütüp bana baktı. Ben durur muyum? Kalktım. Neden fotoğrafımı çekiyorsunuz? Akşam otuz bir mi çekeceksin falan filan dedim. Adam şey tatlışlık yapmaya çalışıyor. Ya beraber fotoğraf çekinebilir miyiz falan filan yaptım. Sonra tekrar yerime geçtim, oturdum. Pornolarımı da atayım isterseniz. Akşam uyku öncesi güzel olur, bakıp otuz bir çekersiniz falan filan dedim. Adam dilmil yalıyor falan, dudaklarını yalıyor. Ayıp ya dedim, yanında bir de karın var falan filan dedim. Ben de videoyu çalıştırdım. Gittim masalarına. Ben de sizi çekiyorum o zaman, bakın falan filan dedim. Adamı çekiyorum. Sonra karısını çekiyorum. Karısı hiç bakmıyor. Adam da diyor beni çek, beni çek falan filan. Adam kudurdu. Önce elimden telefonu kapmaya çalıştı. Telefon yere düştü. Ondan sonra oradan atladı. Şu ışık güzelmiş. Ensemden yakaladı köpek gibi. Ben de telefonu uzanmaya çalışıyorum. Neyse telefonu aldım. Ondan sonra ayağa kalktım. Sonra birileri geldi. Güvenlik yok mu burada ya falan filan dedim. Sonra adamın biri yanlış anlaşılma olmuş falan filan diye hemen ortalığı bir sakinleştirdi. Önce onların arşivine girdiler. Sildirdi. Çöp kutusundan da sildirdi.
Ondan sonra o sildikten sonra ben de bakın ben de siliyorum falan dedim. Sonra çöp kutusundan da sildim. Ben bunlara laf soktukça herkes bıyık altından gülüyor. Bunlar başlarını kaldıramıyorlar utançlarına. Kadıköy'e gelmeden on beş dakika önce ayaklandılar, gittiler. İnsanların izinsiz fotoğrafını çekerseniz İnsanlar da işte sizi böyle yaparlar. Canıma değsin. Siz çekerken utanmıyorsanız benim dilimin kemiği yok. Ben bugünlere kolay gelmedim yani. Anında yapıştırın cevabı. Ertesi güne hiçbir şeyciğiniz kalmaz. Ben kuş gibi oldum. Manyak mısınız siz? Ben birisi bana bulaşsın diye bekliyorum. Siz aklınızı peynir ekmekle yemişsiniz herhalde. Ne zannettiniz? <laughs> Ne zannettiniz yani? Nesne miyim ben? Ha? Ben bu filmin başrolüyüm. Aptallar. Gün görmemişler. Akbiller beleş diye mağaralarından çıkmışlar yani. İnsanlıktan nasiplerini alamamışlar. Gelmişler burada kurnazlık yapacaklar. Yaptırırlar size kurnazlığı. Öyle başınızı önünüzden kaldıramazsınız. Herkes kendine gelsin. Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Her saniyesiyle <laughs> çok güzel bir Burgazada günü geçirdim. Kimse had bildirmemiş bunlara bugüne kadar diye herkesin tepesine çıkmışlar. Bizim utanmamız var zannediyorsanız hayır, bizim utanmamız da kalmadı. Biz gördüğünüz gibi videonun başında yaşamın kıyısında yokuş yukarı çıkıyoruz. Siz kimsiniz yani? Ha? Çok sustum, çok konuştum. Susmasını da biliyorum, konuşmasını da biliyorum. Kendileri utansın. Benim utanacak bir gram yerim kalmadı. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gülben Ergen'in ve Özlem Tekin'in dediği gibi ne bana bir şey olur, ne size bir şey olur. Olan anca bunlara olur. Biz tavşanları takip etmeye devam.